Kemal. Kemal uyuyacak mısın?
Nihan.
Hı.
Ya çok yorgunum. Hadi sen de yorgun değil misin? Hastaneden yeni çıktın. Hadi dinlen biraz.
Ya dinlen dinlen sıkıldım ben. Hem zaten kendimi çok iyi hissediyorum. Şahaneyim yani. Baş başa kaldığımız ilk günde uyuyacak mısın yani?
Hadi uyu.
Yani o zaman ben bir şeyler yapabilirim değil mi?
Hı hı.
Gürültüde uyuyabilirsin yani. Senin için hiç sorun olmaz.
Hı hı.
Tamam. Ay tüh ya Kemal. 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 Ne uykuymuş arkadaş ya, ne uykuymuş.
Yok öyle gitmek görmeden sevildiğini sor bana ruhumu aşkla yakan ateşini yaşanmış aşklar için özgür bırak nefesini tutuşsun geceler hüznün kırdım kalemini susunca şarkılar anlatamazlar gerçeği tükendi zamanım durduramam ki güneşi kal bana düşümde karanlıklar prensesi hadi katıl şarkıma herkes duysun sesimizi.
Pardon Kemal. Cereyan yaptı da. Ay pes vallahi pes. Top patlasa uyanmaz dedikleri sen misin meğer ya?
Aslında olanlar seni bana bağlayan hatıra kalırlar geleceği aldatan kırılmış tuzla buz içimde nefes alamaz bir yanım tutuşur o yanım sensizim bilemem bu mudur sonum?
Nihan? Nihan?
Kemal?
Allah aşkına senin orada ne işin var?
<laughs> Ya şimdi bunu mu sorgulayacaksın? İndirsene beni aşağı.
İyi de ne işin var orada?
Kahramanım. <laughs>
Prensesim, size hiç yakışıyor mu böyle şeyler? Ne yapıyorsunuz?
Ah, neden indirdin beni?
Senin ne işin var orada? Akıllanmadın mı hiç? Daha hastaneden yeni çıktın Nihan.
Kemal Allah aşkına ya, bana artık hasta muamelesi yapma. İyiyim ben. Zaten televizyon bozuktu.
Sen ne yapıyorsun yukarıda? Antene mi bakıyordun yoksa?
Evet, yukarıda anten.
Yukarıda. Bak bakayım. Bak hiç yukarıda anten var mı? Hı?
Çok biliyorsun. Gelmişiz buraya, yatıyorsun 2.80. Hiç böyle aman Nihan'ın biraz gönlünü hoş edeyim falan yok.
Bence senin enerji fazlan var, atamıyorsun. Hadi gel.
Nereye?
Hadi gel. Aktivite istemiyor muydun? Bisiklete bineceğiz.
Ya bak bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel.